İsmim Çemişgezekliyim. Ee, Çemişgezek Yelmaniye Camisi'nin otuz yıla yakındır imamıyım. Çemişgezek'in yerlilerindeniz çünkü babamın dedesinin evinde ikamet ediyorum. Herhalde ki üç yüz yıllık buralıyız yani yaklaşık olarak. Ondan öncesinde bilmiyorum ki biliyorum da e, artık anlatacağım inşallah. Şimdi Çemişgezek e, herkesin kafasında farklı bir soru işareti. Belki e, tanınmamış. Tanıyacağız inşallah. E, şimdi Doğu ve Güneydoğu'nun dışından olan var mı? Yani Mezopotamya coğrafyasının dışından gelen var mı? Yok. Eyvallah. Ee, ben de size Mezopotamya'yı anlatacağım zaten. Bir yeri anlatabilmek için, anlayabilmek için, ya buyurun çaylarınızı için. Hep bu taraftan değil, sadece dinlemeyin. Ders şey modunda değiliz. Sohbet modundayız. Bir yerin coğrafi özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Yani coğrafyasını bilmeden o bölgeyi, o konumu, o meseleyi, o mevzuyu anlayamayız. Şimdi bulunmuş olduğumuz yerin konumu, coğrafyası da Mezopotamya'nın kuzey kısmı, Çemişgezek. E neden? Çünkü akış debisi de Karasu'nun akışı şarşar, böyle insanları götürür, haşindir. Murat Nehri böyle sakin ve sessizdir. Tabii her zaman görürseniz görürsünüz. Üzerinde gezdiğimiz zaman böyle mülayimdir. Anne şey. Evet. İşte bu iki ırmak bu coğrafyayı coğrafya yapmıştır. Tarihi, kültürü e, ve doğasıyla birlikte bütünleşmiş, işte bizlere miras bırakmış büyük bir eser. eser. E, Çemişlerin şehitlik oldu, dua koyuların şehitliği olduğu da dair şeyler var, yani yazıtlar ortaya çıkıyor. Burası Tekke Mahallesi. Tasavvufta biliyorsunuz tekkeyi. O öyle bir kelime. Yok. Şu anda çoğunluğu da mezarların üzerinde biz yerleşim yeri kurmuşuz değerli arkadaşlar. Uzun Hasan'ın eltisi. Uzun Hasan'ın hanımının eltisi. Annesinin eltisi, pardon. Annesinin eltisi. Kim? Bakın Elti Hatun. Harput'ta yapmış bir cami. Harput'taki Elti Hatun Camisi. Bir tane Mazgirt'te bir camimiz var. Sara Hatun, Elti Hatun. Mazgirt'ten Çemişgezek'te de onun bir eltisi de Çemişgezek'teki Kale Camisi'ni inşa etmiş. Orası da yıkılmış. bin dört yüz yetmiş üçten sonraki dönemlerde ya da bin dört yüz yetmişlerde orayı da onlar inşa etmişler. Şu gideceğimiz cami. Sara Hatun Camisi, Çemişgezek'teki aslında Kale Camisi, Süleymaniye Camisi dediğimiz iki eltiden bir tanesi. Bir elti, elti, elti olarak geçiyor. Elti Hatun Camisi diyor orası. Aslında bir elti de Çemişgezek'teki Süleymaniye Camii'nin e, sahibidir. İki elti. Evet var ki Trakya değil mi? Savaşçı. O taşları oyarak yaşamış bir topluluk. Çok şey böyle savaşçı. En sonunda bu kavim yıkılmaz ama bunlar tarihte çok önemli. Ee, Persler bunu yani İranlılar yıkıyor. Bunlar yıkıldıktan sonra üç bölüme ayrılıyorlar. İşlenmiş bir şekilde bize kadar mühür vurmuşlar. Kafanızda soru işareti kalmasın. Gelecek olan torunlarımızın torunlarının torunlarının torunları gelir de başka art niyetli insanlar da gelir. Daha var, dışta da bir duvar var. Bu altmış santimlik duvar buraya tekrar örülmüş, bu mihrap giydirilmiş. Çift duvar var. Dışta da büyük bir duvar var değerli arkadaşlar. Bu çinler bin yüz yetmişte yapılmış olan buradaki Saltuklu döneminde yapılan e, moduna baktığımız zaman taş işçiliği çok üst seviyededir. Bunun en güzel örneğini Bağdat medreselerinde görürüz. Bunun bir parçası da Anadolu'ya yansımış ve buralarda da bu taş işçilikle yapılmış olan bu caminin, yani önceki hali medrese, daha sonra camiye çevrilmiş. Her, her saniyesi geçmiş, geçmiştir, gelecek gelmemiştir, an bu andır değerli gençler. Değerlendirin. Her yerde istifademiz var. Burada ne yazıyor hocam? Burada da Allah'ın mescidini iman edenlerle ilgili ayet-i kerime, Allah'a iman edenler, Allah'a ve Resulüne Allah'ın mescitlerini temizlerler, bakarlar, imar ederler ayet-i kerimesi var. Burada ne yazıyor hocam? Bismillahirrahmanirrahim. Şehidallahu ennehu la ilahe illahu huve vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil kist ayeti kerimesinin bir bölümü buraya kadar, yarısı kayıp. Yarısı da başka kelimelerle. Dedim ya, on. Olağanüstü bir bölge vardı. Güzel bir donanımı. Ee, Paşa döneminde tekrar burası medrese şehir. Döneminde tekrar aslında kavuşturulmuş. Harp bu ustanın ismi var. Yapan kişinin e, olmuş. İşte Yusuf İlyas Paşa döneminde Harp Usta Kadir Usta. Bu ilk dönemde yapılmış şekliyle ayakta. bin dört yüz yetmiş üçte dedim ya, Elti Hatun camileri, şu Elti'den bahsettim. Uzun Hasan'ın anne yaptırmış bir eltisi de Çemişgezek'te burayı tekrar aslında uygun olarak tadilat et, tamirat etmiş. Ama
Yıkılmış o minarenin hiç zarar görmemiş olamaz.
işte bilemiyorum yani, ama enteresan bir şey. Ancak caminin tadilatını nereden anlıyoruz? Yine göreceksiniz. İçerisine yerleştirilen, atılan taşlar toplama taşlar. Kısmen bakıyorsun kilise. Aslında yaptığı orijinal şudur. Şu taşlar, kalanlar ellerde kalanlar böyle. Bununla kapıyı hemen yapmışlar ama diğerlerini toplama taşlar.
Allah aşkına orayı kim yapmış?
Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin müritlerinden Bayram Baba isminde bir müridi var. Bayram Baba'nın tekkesinde zikir meclisinde halvete giriyorlar. Ve Bayram Baba çok erken zamanda biraz yani tabiri caizse hadsizlik ediyor. Hacı Bayram-ı Veli diyor ki ben diyor yarla görüştüm. Hani biliyorsunuz fenafillah, Allah yani katına ulaştım şeklinde bir ilahi söylerken ben de Bayram Babayım deyip bir çıkışta bulunuyor.
Bu çıkışına itiraz eden Hacı Bayram Veli Hazretleri Bayram Baba'ya diyor ki böyle mübarek, sen çok erken öttün. Erken öten horozun kafası kesilir. Hadi diyor sen sürgün ettim diyor, seni Çemişgezek'e git diyor. Ve Çemişgezek'e geliyor. Gideceğimiz Tekke Mahallesi dedim ya biraz önce anlattım. Şehitlik. Ta ne zamandan Akkoyunlar dönemindeki şehitlik olan, tekkesi olan bir belde o günkü şartlarda sıkıntılı bir dönem. Geliyor orada yer yok, yurt yok. Karşıda kayayı ev, e, yurt tutunuyor, bahçe yapıyor, su çıkarıyor ve orada kendine bir türbe, e, tekke yapıp zikir oluşturuyor, halkalar oluşturuyor, hizmet ediyor. Ve daha sonra mübarekin kabri, senin diyor gideceksin diyor Çemişgezek'e, orada diyor işte perişanlık çekeceksin, şöyle olacak, böyle olacak ve mezarın da diyor küllük olacak. Evet, mezarı küllük oluyor. Ne zamana kadar? Biraz önce söyledik, bizim camide hizmet eden İmam Efendi Osman Bedrettin Erzurumi Hazretleri burada hizmete geliyor. Burayı tekrar irşad etmeye geliyor. bin beş yüz on beşten sonraki dönemlerde.
Herkese merhaba, ben Zeynep Yetiş, Diyarbakır'dan geliyorum. Çemişgezek Meslek Yüksekokulu'nda okuyorum. Sağlık Bilgi Sistemleri bölümündeyim. Bugün Çemişgezek Gençlik Merkezi bünyesinde yapılan Gelin Tanış projesiyle Çemişgezek'i gezdik. Tarihi alanları, camileri olsun, indelikleri olsun böyle yerleri gördük. Serkan hocamızın da eşliği sayesinde buraları, tarihini, her şeyini öğrendik. Yani çok beğendik biz. Hepinizi bekleriz. Gelin, görün, gezin. Bize eşlik eden herkese ve bu projede olan herkese teşekkür ederiz.
Herkese merhabalar, ben Fidan Sayır. Şanlıurfa'dan Çemişgezek Meslek Yüksekokulu'nda Çocuk Gelişim Bölümü okumaya geldim. Bugün tarihi yerlerimizi Serkan hocamız eşliğinde her yeri gezdik, gördük, e, eğlendik. Herkese bu projeyi yaptıkları için çok teşekkür ediyoruz. Sizin de gelip gezip görmenizi tavsiye ediyoruz. Buradan emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Ben Çemişgezek Gençlik Merkezi Müdürü Onur Balcı. Bugün Gelin Tanış Olalım programı kapsamında Çemişgezek ilçemizde eğitim öğretime başlayan üniversite öğrencilerimize Çemişgezek ilçemizin tarihi camilerini, tarihi türbelerini gezdirdik. Bu programda emeği geçen Serkan Özer hocamıza, yurt müdürümüz Ezgi hocamıza, Çimen Kaya hocamıza e, emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Tüm hemşerilerimizi Çemişgezek'imizin doğasını, tarihini görmeye davet ediyorum. Kalın sağlıcakla.